Mahkemeye veriyor kocasıyla. Evde geldi dövmeye kalktı. Ben de sopalarla vurdum.
Ne yapıyorsun?
Yıkanırken kafayı patlatıyordum. Ölüyordum diyorum. Ambulans geliyor. Ev karıyla çıktılar yukarı dövmeye kalktılar beni. Aşağıya su akıyormuş. Karı yataktan fırlıyor eve geliyorlar. Sop, demirlerle vurmaya kalktılar. Kapıyı açmadı. Ben de onlara vurmaya kalktım.
Allah Allah.
Ülkede sıkıntı var.
Aa, sıkıntılı ortalık. Sen ne yapıyorsun?
Ortalık makoko.
Nasıl gidiyor?
İki tane dürüm yedik orada bilmem ne kadar.
He.
Para kalmadı.
Ne kadar bilmem ne kadar.
İki tane dolarım kaldı.
Sen artık dolarla geziyorsun.
Ne olacak Ayberk böyle? Ne yapacağız? Bir şey söyle Ayberk.
Dürümler kaç para iki tane?
Fena diyorum sana. Koydu bana bayağı.
Mert'te niye yemiyorsun?
He?
Mert'in o da.
Sıkıldım abi her gün bulgur pilavı dürüm.
Ama Mert senden para almıyor, ikram ediyor.
Ama ne yapayım abi? Yarın ustalar gelecek eve.
Ne girdi? He.
Usta gelecek.
Olsun, olur böyle şeyler.
otuz milyar.
Ne diyorsun ya? Bir lavabo yaptırmak. Bir lavabo yaptırmak otuz bin lira mı?
Kur'an'a el basayım dedim sana Ayberk. Yoksa mahkemeye verecekmiş galiba. İstemiyorlar.
Bu, ka bu kağıt var mı?
Var olmaz mı? Saldıracakmış bana.
Ha, onlar var.
Eyvah yarağı yedin. Madilik olacak diyorlar. Sen suları nasıl akıtıyorsun diyor.
Nasıl akıtıyorsun? Sıkıntı mı var?
Ayberk ortalık sıkıntı diyorum sana. Ay anlamıyorsun Ayberk abi.
Tamam, niye sinirleniyorsun kızıyorsun?
Sen bir tuhaf oldun yani.
<laughs>
İsrail olayı canımı sıkkın. Ayberk bütün konsolosluklar kapalı.
Ne diyorsun o konu hakkında?
Makoko ya.
Kötü.
Tamam.
Evet.
Herkesi öldürüyorlar. Savaştayız şu an. Türkiye savaşta biliyor.
Gazete yazmış aşağı. Gazete. Ne, ne diyorsun bu durum için?
He?
Ne diyorsun?
Teyzen dün aradı işte. Ne olacak Ayberk değil
Sen, sen ne düşünüyorsun? Yorumun ne? Ama niye kızıyorsun?
Türk kadın olmasam yani ben gönüllü giderim Ayberk, yemin ederim.
Savaşa. Kat, katılır mıydın?
Telefonlarım hep meşgul, hep meşgul, hep meşgul. Aramıyor, bir şey olsa arayamayacağım.
Ben seni arıyorum günde üç kere, iki kere be abi. Ara sen beni istediğin zaman ara.
Telefonlarım meşgul.
He, iş adamı yok.
Birileri hep devamlı kullanıyorsun.
He, iş adamı kullanıyor.
Sanki iş adamı.
<laughs> Ne abi?
Sanki iş adamı oldun.
He. Sen uzun yaşa inşallah, güzel yaşayacak abi.
Ee,
Başka bir şey demek istediklerin var mı?
Makoko görmüyor musun Ayberk? Ne işe düştük ya? Eskiden böyle bir şey yoktu ortalıkta ya. Gelen giden aç.
Aç diyorsun herkese.
Aynen. Daha konuşmak istemiyorum.
Taksim'e, Taksim'e çıkıyor musun?
Herkese çağırıyor. Atamıyorum, sinyal de atamıyorum.
Atamıyor musun sinyal? Senin işler zayıf mı?
Galiba.
Sinyal,
Sıkıntı yani. Büyük sıkıntı ortalık.
sinyalde iş yok diyorsun.
Kur'an çarpsın bitti sinyal. Herkes aç.
Sinyal bitti ha.
Eminönü'ndeki çocuk da işte parmağım kesiliyor, milletin cebinde yara bantı parası yok.
Ne diyorsun?
Rambo gibi insan ya.
Allah Allah. Yara bandı alacak para yok.
Ha, o silah çok sıkıntı olmuş.
Ayıp ama o.
O silah.
Olur.
Bütün Ahmetler, Apçılar hepsi gördük diyor.
Öyle yapma.
Eminönü annen de görmüş. Ay rezillik o diyorlar.
Niye öyle bir şeyler yapıyorsun?
Baksana ortalığa Ayberk.
Ondan mı yapıyorsun? Şapkanla kıyakmış Cenk abi. Bir şapka kaç para?
Ee, he?
Kaç para bir şapka?
beş yüz lira.
beş yüz kağıt bir şapka. Ne diyorsun ya? Bir kasket beş yüz kağıt ha?
İyice sakal koydun Ayberk abi. Gitmiyor diyorum. Kes şu sakalları. Yüz sefer söyle.
Sen sevmiyorsun zaten belli. Sakal, bıyık, kaş.
Of iyice acı hocaya mı giriyor Ayberk?
Ya.
Yapma sen yapma bari.
İyi tamam ki keserim senin için kes.
Sevmedim yani.
Tamam abi. Senin canın sağ olsun abi. <laughs> Ee, çalışıyorum abi baksana.
İyice kendini koydun. İyi.
Uzun uzun saat çalışıyorum. Başka bir şey diyor musun?
Ne diyeyim?
Gidiyorum. O ne?
Sıkıntı ortalık. İyi görmüyorum ortalığı. Hastalara malum olur. Ben yalan söylerim.
Hayret, kaset çıkartmadın.
Ne yapayım? Kaset sıkıldı.
Niye çıkartmadın?
Bir tane var işte. Sevdiğimiz adam.
Ha, kasetin de mi kalmadı? Kalmadı mı kasetleri?
Abi görmüyor musun? Kasete mi yatırayım parayı? Aç mı kalayım Ayberk?
Doğru, yatırım abi.
Ülkenin haline bak, ben kasete mi gideyim abi?
Yok gitme abi. Bunu sen diyorsan ben vallahi ne bileyim ne diyeyim abi. Son, sonu mu geldi dünya, ne oldu?
Ayberk herkes aç. Yani bak Anıl Emrah'ın orada, annenin orada kimse bana yemek söyleyemiyor.
Sen gibi adam kaset mi almaz?
Sıkıntı oldu. İlknur abla aldı beni götürdü oraya. Görümcü.
Yemek mi yedirdi?
Sıkıntı ortalık diyorum sana. Anlamıyor.
Sen çünkü kaset almadan ben yani ne bileyim abi. Şok oldum şu an. Şaşırdım.
Böyle bir kaset aldım verdim ablama. Milyar gibi para yatırdım abi.
Milyar döküyorsun, milyarlara döküyorsun.
Ama yani sanatçı da yok. Herkes aç.
Bu işe gönül vermiş insansın sen, kasetlere.
Evet.
Başka ne diyorsun?
Makoko ortalık görmüyor musun? Herkes aç.
Kötü diyorsun.
İsrail olayı en önde diyorum sana. Ne olacağımız belli değil. Yolda gidilmiyor.
Değil evet.
Neler yaşıyorum Ayberk? Yürüyün.
Neler yaşıyorsun?
Motordan inenler, diyenler, dövmeye kalkanlar, polis diye çığlık atan karışmıyor, amına götüne vibratör koyuyorum diyor.
Allah Allah.
Yani sıkıldım Ayberk, yolda gidemiyorum.
Gidemiyorsun. İyi burada otur o zaman. Caddede böyle caddeyi izle. Cihan abi seni oturtur burada, sever.
Ne oldu böyle ortalık bilmiyorum. Ben de şaşırdım.
Bizim dükkana gidiyor öğlenliğinde, o da otur.
Ama çok karışık Ayberk, yemin ederim sana.
Karışık tabi, olmaz mı? Ortalık mokok harbi.
Teyzem diyor çok çıkma o taklasın.
Çıkma öyle çok, gezme gezme.
Bak üzersin bizi diyor ya.
Bir de rahatsız da ediyorlar mı seni zaten?
He?
Yollarda rahatsız da ediyorlar mı seni?
Ya rahatsızı bırak, cinsel saldırı oluyor.
Ee, saldırı doluyormuş. Gitme sen, boş ver. Sinyal de dansı atamıyorum.
Ya parayı üzülüyorum Ayberk. Makokoyuz, kimsede para yok, şu hale bak Ayberk.
Ee, iki dolarım var.
Ne yapacağım ben?
Sinyal işin de bitti ha.
Atamıyorum ki, ne yapayım?
Saat satamıyor musun?
Yok.
Hiçbir şey yok. Ne sinyal ne saat yani.
Aç millet diyorum sana, anlamıyor musun?
Kaç var o saat? üç yüz yaptın.
üç yüz ama satamıyorum.
Yüzdü bir ara sende bunlar.
Baksana pazartesi gene zamlar geliyor, cihat diyor.
Her şey pahalılık var. Sen de zam yapmışsın pahalılık var diye. İyi abi.
Ne olacak bilmiyorum Ayberk, ben de şaşırdım.
Allah sonumuzu hayır etsin.
Ben sana üzülüyorum, bir çalışma daha iyi.
Niye çalışmıyor?
Aç kendine bir yer abi.
Açayım abi. Açayım.
Baksana Rambo gibi insan ateşleyemiyor Ayberk, yapma ya.
Doğru. Doğru, o sana ateşlerdi değil mi? Ateşler miydi?
Kur'an el basayım ateşler.